Değerli kardeşlerim, İkra bismi rabbikellezi halak diye başlayan Alak suresinin ilk 8 ayetine geçeceğiz. Buraya kadar ezberlerimizi yapıp bitireceğiz inşallah. Hemen Alak suresinin ilk 8 ayetinin kıraat okuyuşlarına geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyatgâ. En ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbike rüc'â. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, 8 ayet geldik. Diğer kalanları yarına bırakacağız. Dolayısıyla 8 ayete kadar tekrar normal bir okuyuş ve seri okuyuş yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
İqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İqra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyatgâ en ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbiker ruc'â. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. İqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İqra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalemi allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyatgâ en ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbiker ruc'â. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, hemen Alak suresinin mealine bakıyoruz. Evet. Alak suresi 19 ayet. İlk 5 ayeti Kur'an'ın ilk ayetleridir. Biraz önce de Kur'an'ın ilk indirildiği zaman dilimini Kadir Gecesi'ni işledik. Hemen ardından Kur'an'ın ilk inen ayetleri Kadir Gecesi'nde zaten inen ayetleridir o ayetler değerli kardeşlerim. Bunları tevafuken arka arkasına işliyoruz. İkra suresine de deniliyor, oku emriyle başladığı için değerli kardeşlerim. El-Alak, eskiden alimler bunu kan pıhtısı olarak çevirmişler değerli kardeşlerim. Ama son zamanlarda biyoloji, embriyoloji bilimleriyle ilgili gelişmeler alak kelimesinin embriyo olduğunu daha büyük ihtimalle daha keskin bir mana ile gösteriyor değerli kardeşlerim. Malumunuz ben biyoloji öğretmeni olduğum için embriyoloji konusuyla da bu ayeti bir ara araştırmıştım.
Hatta bununla ilgili bir makalem de var. Kan pıhtısının değil de alak kelimesinin embriyo olduğunun daha isabetli olduğuna dair bazı alimlerin de, bazı araştırmacıların da zaten bu yönde araştırma görüşleri var. Şimdi bunu izah edeceğim size. Alak kelimesi nasıl embriyo manasına geliyor? Değerli kardeşlerim, hemen surenin mealine başlayıp yeri gelince açıklayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla İkra, oku. Emir kipiyle gelmiş değerli kardeşlerim. İkra, oku. Bismi rabbikellezi halak. Rabbinin ismi ile oku. Ellezi, o Rab ki halak, yarattı. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Rab ki yarattı, yani seni yarattı. Yaratan Rabbinin, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Burada seni kelimesi yok değerli kardeşlerim. O Rab ki yarattı, bütün mahlukatı da yarattı veya seni yarattı, her şeyi yaratan Rabbinin adıyla, ismiyle oku diye başlıyor Alak suresi. Değerli kardeşlerim, hemen ikinci ayete geçiyoruz. Halakal insane, insanı yarattı, min alak, alaktan yarattı, insanı alaktan yarattı. Evet değerli kardeşlerim, eski alimler bu alağın kan pıhtısı olduğu yönünde bir tefsir açıklaması yapmışlar. Ki onların zamanında yapılan araştırmalarda en iyi yorumu, en iyi açıklamayı, en iyi tefsiri bu şekilde yapabilmişler. Ki iyice yakındır, yani çok da yaklaştıklarını söyleyebiliriz. Eski zamanın şartlarına göre değerli kardeşlerim, gerçekten çok çok iyi bir açıklama. Alak, insanın bir kan pıhtısından yaratıldığına dair bir açıklama yapmışlar. Anne karnında böyle bir şey olabileceğini, kan pıhtısına benzer, kan pıhtısını andıran alak kelimesinin bununla tabi bir ilgisi var, bağlantısı var. Biz ona girmeyeceğiz.
Eski alimlerin yaptığı araştırma da tabii kendi zamanlarına göre yaptıkları tefsirde bir nebze yansıtıyor ayetin alak kelimesini. Ama alak kelimesi zamanımızda incelendiğinde alak, alakadan değerli kardeşlerim geliyor. Alaka. Alaka kelimesini Türkçe'de daha çok kullanırız. İlgi, alaka, bağlantı. Benim bu şeyle alakam var. Yani ilgim var, alakam, bağlantı manasına geliyor. Alaka, alak yani yapışan değerli kardeşlerim. Benim ilgim bu işe, yani ben bu ilgiye, bu işe yapıştım, bu işi seviyorum. Sevgi manası değerli kardeşlerim alağın alt türev manalarıdır. İlgi, alaka, sevgi, yapışma, yapışkan, yapışan şey manasına geliyor değerli kardeşlerim. Alak. Dolayısıyla embriyoloji bilimi insanın yaratılışını incelediğinde ilk olarak kadın ve erkek iki hücresinin birleşmesinden sonra zigot deniliyor ona biyolojide. Bu zigot hızla çoğalmaya başlıyor ve ilk tutunduğu yer değerli kardeşlerim bu hücre kütlesinin insanın oluşumunun başladığı, yeni başladığı, yani insanın yaratılışının başladığı iki hücreden 4, 4'ten 8, 16, bu küçük daha henüz bir kütleyken ilk defa yapıştığı yer değerli kardeşlerim anne rahmidir. Anne rahmine yapıştığı an orada tutunuyor. Alak kelimesi işte bu manayı ifade ediyor değerli kardeşlerim. Tutunup yapışan manasına geliyor. Ve orada kan emiyor. Yani adeta oradan damar bağlanıyor bu yeni canlıya. Yeni canlı artık beslenmeye başlıyor değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bir alakası oluyor rahimle, annesiyle. Alak kelimesi işte bu manayı ifade ediyor. Yapışan embriyoyu adeta çok güzel tasvir ediyor alak kelimesi. Dolayısıyla insan embriyodan yaratılmış. İnsan o ilk tutunan hücreye embriyo deniliyor zaten. Bu manayı kastediyor yeni zamanın alimleri de bu şekilde tefsir ediyorlar değerli kardeşlerim. Alak kelimesini tutunup yapışan şey, Tutunan şey, alaka kuran şey, alakalı olan şey, anne rahmiyle bağlantısı olan alak, yani embriyodur diye embriyodan yarattı. İnsan ilk embriyo denilen o hücre topluluğundan yarattığı Allah-u Teala orada yaratmaya başladı diye mana vermekte isabetli oluyor. Değerli kardeşlerim, bunu da bu şekilde size biraz daha tefsir açıklamasıyla vermiş olduk. Demek ki alak kelimesi min alak, insanı embriyodan, ilk hücre topluluğundan anne karnına tutunan, yapışan şeyden, alaktan yarattı diye açıkladığımızda inşallah daha iyi anlaşılmış olacak. Zamanımızın durumuna göre bir tefsir verdik burada alak kelimesine değerli kardeşlerim. Evet. İkra, oku ve rabbukel ekram. Rabbin kerem sahibidir. Ekremdir, en kerem, en cömert. Rabbin en cömert olandır. Oku. Oku yani. Rabbin çok cömerttir. Ekrem, kerem sahibi, nimetleri ikram eden Rabbindir. Ki okuma nimeti de Allah-u Teala'nın en büyük nimetlerinden insanoğluna okuması, okuyarak ilim yapması ve bu yönde gelişmesi en mükemmel nimetlerden olduğunu sanki burada ihsas ediyor. Ve Rabbukel Ekrem. Rabbinin ikramıdır bu sana. Rabbin ikram sahibi, kerem sahibi, en cömert Rabbinin en güzel nimetlerinden birisi de sana ikramlarından, keremlerinden birisi de bu okuma nimetidir diye bir mana var ayette değerli kardeşlerim. İkra ikinci defa gelmiş. İkra, oku, Rabbin kerem sahibidir. Ellezi, o ekramüllezi, öyle kerem sahibidir ki alleme bil kalem. Kalem ile öğretti. Yani kalem ile yazmayı da öğretti. Hem okumayı öğretti, hem okuduğunu yazmayı da, yani okunan şeyi yazıya dökmeyi, onu başka bir şekilde şifrelemeyi, yani başka bir bilgiye, aynı bilgiyi başka bir hattan, başka bir kanaldan duyurmayı, işlemeyi, şifrelemeyi, yani yazmayı da öğretti. Bu da kerem sahibi olan Rabbinin büyük nimetlerindendir. O Rab ki yazmayı da öğretendir. İnsana kalemi kullanmayı da öğreten Rab'dir o buyruluyor ayette. Devam ediyoruz. Allemel insane, Yine insana öğretti, öğretmiştir, öğretendir. Ma lem ya'lem. Ma lem ya'lem. Lem ya'lem bilmediği, ma şeyi bilmediği her şeyi yani insana öğretendir. Rabbin, evet bu Rabbin lam elif, lam elif devam ediyor ayet yani. Başka bir ayet ama mana olarak devam ediyor. Allemel insane, insana öğretendir. Ma lem ya'lem, bilmediği şeyleri insana öğretendir. Kella. Evet, ilk 5 ayeti, Kur'an'ın ilk inen 5 ayeti buraya kadar değerli kardeşlerim. Buradan 3 ayet daha devam edeceğiz. Evet. Kella. Burada ikram sahibi Rabbin okuma nimeti, kalemle yazmayı bilmediği her şeyi insana öğretmesi ne kadar büyük bir ikramı, ne kadar büyük bir kerem sahibi olduğunu da gösterdiği ayette. Ondan sonra geçiyor. Hayır. Gerçek şu ki, kella, hayır. Yani işin aslı, gerçeği şu ki manasına geliyor kella. İnnel insane, şüphesiz ki insan le yatğa. İnsan azgınlık gösterir. İnsan azar. İnsan gerçekten azgınlık yapar. Gerçek bu yani. İnsan Rabbinin bu nimetini, okuma nimetini, kalemle yazma nimetlerini görmez. Gerçek şu ki insan gider ve azar. Yani azgınlık gösterir. Muhakkak insan azgınlığa meyillidir. İnsan burada leyadga haddini aşması, azgınlığa gitmesi insanın manasına geliyor değerli kardeşlerim. Hayır, gerçek şu ki insan azgınlık gösterir, azgınlığa doğru gider gerçekten. Erra'a hüstagna. Kendisini müstani görmesinden, o kendini kendine yeterli görmesinden, başka hiçbir şeye sanki ihtiyacı yokmuş gibi kendi kendini kendine yeterli görür ve bu görüşüyle kendine, bu bakışıyla kendine bu şekilde bakmasıyla bakmasından dolayı insan azgınlık gösterir, azgınlığa gider. Gerçek budur yani. Rabbinin ikramlarını görmezlikten gelince insan, yani okumayınca, kalemle yazmayınca, ilimle meşgul olmayınca, doğru yolda, istikamette gitmeyince gerçek şu ki insan azgınlığa gider, azar. Bu da kendisini kendisine yeterli görmesindendir. Bununla erra görmektendir.
Bu durumda dolayı kaynaklanır. İnne ila rabbike ruca. Ama şüphesiz, şüphesiz inne ila rabbiker ruca. Dönüş ancak Rabbinedir. Yani insan kendini kendine yeterli görerek azgınlık gösterse de inne ila rabbiker ruca. Dönüş Rabbinedir ancak rücua geri dönüş veya son dönüş bütün yaptıklarından sonra insanın inne ila rabbike Rabbine olacaktır. Rab dönüş ancak Rabbinedir. Evet, bu şekilde 8. ayeti de tamamlamış olduk değerli kardeşlerim. Ve böylelikle bugünkü dersimiz sona eriyor. 30. Cüzden 25 sureden 2 sureyle ilgili biraz ezberine yönelik hem de mealine yönelik, hatta tefsir, bayağı tefsire de girdik bugün. Alak kelimesiyle ilgili bir araştırma olduğu için değerli kardeşlerim bu konuda biraz bilgimizi sizinle paylaşmış olduk. Ve böylelikle dersimizi sona erdiriyoruz. Başka bir derste yeniden görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.